30 Mayıs 2025 Esra Elönü, Star Gazetesi. Gazze'yi hor göreni hoş görmem 2. Aydınlarınızın karanlığından siyaha düştük. Özgürlük bir rüyaysa bile uyutmuyordunuz gözümüzün bebeklerini. Vuruluruz yine de şakaklarımızdan akar Gazze. Dervişler ve veliler uzatıyordu umudun ömrünü en tepeye. Dokuz kardeşi topluca dolduruyordu küreğine karınca. Şehadete süratle varınca dinlenmek ister yorulmayan ihtiyar teselli. Kudretli bir hayal kurup söküp pillerini saatlerin bombalara görünmeden usulca. Yaşamak ister canı eski ve güzel günlerin. Tarafsız kalabilirdik diyen bir tane insan ezmesi vardı. Nerede? Bir de kelsefeci çıktı. Kibrin şarj istasyonu eski sürüm ıkındırık yorumlayıcı. Gazze'de olanlar içimizde ölenlerden daha diri. Güncelliğini koruyan bütün sövgülerim zalime övgüler dizen havlaklaradır. Hatırlatalım. Bugün laf uzatmam. Aramızda yangına körüklü ekran tıslayıcılar varken hele lügatin yüzünü eğdirmem. Güvenlik uzmanı değil, zalime güzellik uzmanlarının bal kabağına makyaj yapan laflarına teveccüh buyuranlara teşhis koyup gideceğim. Klavyem nefsim değil vicdanımdır. Gözlüğümle değil mikroskopla bir inceleyip çıkacağım. Diyor ki oturan kravat, şaka mikrofonu, bu savaşta tarafsız olabilirdik. Şunu kim diyorsa zalimin defidir. Mazluma kefen kesen makastır. Siyonizmin baltasına odun, celladına çoraptır. Şunu kim diyorsa gölgesi ihsana azaptır. Ya sussun yarım ağızlar, ya küsüratı düşünsün hesaptan yağızlar. Savaş nerede savaş? Protez didiklediğiniz kürdanlardan daha küçük ceninlerle mi savaş? Kim savaşıyor diyorsa vicdandan, insanlıktan sıvışıyordur. Kim savaşıyor kim? Kursaklarından bir damla geçsin diye yağmura ağız açan çocuklar mı savaşıyor? Kim savaşıyor? Korkudan kalp krizi geçiren 5 yaşında bedenler mi savaşıyor? Savaşan kim? Dinlenmek için ölmek isteyen çocuk mu? Kopmuş koluna bakıp geri gelir mi diye soran Hacer mi? Hayvan yemlerinin arasından buğday ayıklamaya çalışan Muhammed mi? Kim savaşıyor? Koltuğun rahatına bir taraflarını oturtan yılışık kabarcıklar. Kim savaşıyor? Savaş nerede? Mezbahaya mazlum toplayan zalimin bıçağına boyun seçen yaver. Kim savaşıyor? Tarafsızlık nedir biliyor musunuz? Zalimden tarafım diyemeyenin leş kılıfıdır. Netanyahu'nun bol köpekli kahvesidir tarafsız. Feryat eden annelerin gözlerine başsız bebeklerini sokandır tarafsız. Ölmem bir işe yarayacaksa öleyim baba diyen Ayşenur'un keskin nişancısıdır tarafsız. 75 yıllık bir zulmü 7 Ekim'den ibaret sayan toprak hırsızlarına adres gösteren iptidainin adıdır tarafsız. Ağzı İsrail kokan katillere naneli sakız uzatan kötülük tarafsız çuvalına girmiş 50 bin şehit var. Bu acıya rağmen denge güden tarafsız, köpeklere çobandır. Bedir Dahlan'ın ölmüş gözlerinden bakmadıkça bütün tarafsızların seçici körlüğünü yazmaya devam edeceğim. Gidin gevişlerinizi defçilerin eteklerine tükürün.